Allah, Türkçe
Ne oluyor be?
Çok iyi konuşuyorsun.
Gerçekten mi?
Wow.
Ne söyleyeyim?
Wow. Actually, wow. What is this?
Çok tatlı konuşuyorsun.
Türkçe biliyor musun?
Evet.
Your accent is so good.
Back in the month of April, I flew from Spirit Lake, Iowa, all the way to Istanbul, Turkey. In Istanbul, with my friends, I tried exotic foods like manti dumplings, crispy lahmacun, flaky baklava, and much more. I had the pleasure of visiting some of the most beautiful churches and mosques I've ever laid my eyes on. The vivid lights and tall ceilings are something that you really need to see for yourself. I fed the birds with Turkish bagels on the Bosphorus Strait, walked up the steep hills near the Galata Tower, watched the fishermen give their latest catch to the homeless cats on the bridge, had fun conversations near the water, visited different shops filled with lamps, goodies, and so much more. But there's one thing that I wish I did more of, and that was talk to the locals. See, before my trip, I studied Turkish for about a half a year to speak with my friends Bahadir and Aleyna in their native language. If you want to watch that video, I'll leave a link in the description. I studied every day for several hours a day to achieve a decent level. I even visited a Turkish restaurant in Minneapolis, Minnesota to try a little Turkish food and practice what I had learned up until that point. The worker at the restaurant was an older Turkish man and wasn't too amused with my Turkish. His most expressive reaction was a half smile. It felt as though I was disturbing him by just trying to make a little conversation in Turkish. Not quite worth the six hours of driving, if you ask me. So I scrapped the footage and didn't do anything with it. Despite this, I continued to study and made great progress with my teacher. I studied new vocabulary, did homework, learned new grammar, met some new people, and tried extra hard to improve every day. I worked a job to save enough money to buy a plane ticket for Turkey. And after several hours of flying and months of studying, I had a conversation with my friend Bahadir in an airport cafe. To be completely honest, sometimes I didn't understand when he spoke. I felt as though he was speaking a brand new language. When I don't understand, usually I just nod my head and hope it wasn't a question because I don't want to destroy the flow of conversation. I had partially failed due to my lack of understanding, which made me feel bad. I really, really wanted to understand. When this conversation was happening, a man sitting across from us noticed this and criticized me. He interrupted our conversation to give us his opinion, which me and my friend didn't care about. I believe he asked Bahadir something like, "Why is this guy speaking Turkish if he doesn't understand anything that you're saying?" In English. I had told Bahadir that I wanted him to speak with me in Turkish and explain in English when I didn't understand so I could improve. But after he said this, I had felt so dumb after months and months and months of hard work. I heard stories and watched videos of Turks giving free food when a foreigner speaks their language.
But I was only met with criticism and unamusement. The problem with this guy is that he didn't see the roots of the tree that I had built. He didn't see the grueling hours I spent trying to learn the language and come to the country for that moment. It wasn't exactly the greatest welcome to Turkey moment. Quite the prime example of expectations versus reality. Maybe I'm being slightly dramatic, but I really did feel bad after this moment. And after that, I felt very self-conscious and nervous that I wouldn't understand when someone would talk to me. So I didn't approach anyone new or try to speak with locals too often during my time in Turkey. I could get my thoughts across and share my opinions, but I'm afraid that the people I'm talking to aren't patient enough to explain when I don't understand or speak slower. In that sense, I feel like I'm a bit of a burden. But this time, I'm not out in the real world. I will use Omegle in the comfort of my bedroom. And if someone is being rude to me, I can dismiss them with the click of a button, which I will do a lot. But every now and again, you do have some wholesome moments on this app. So join me in my journey as an American practicing Turkish with Turks. We're gonna laugh, joke, smile, and hopefully have a good time.
Hiçbir şey anlamadım.
Hi.
Hello, how are you?
Hi. Ooh, I'm good, sen? Ay sen.
Her şey yolunda.
Bak.
Merak etme.
Allah Türkçe konuş.
Aa, İngilizce hakkında utanıyor musun?
No, I'm very confident myself.
Türkçe, Türkçem hakkında biraz utanıyorum. Dürüst olarak.
Oh, no problem. I think you speak very well.
Sen de, sen çok güzel İngilizce konuşuyorsun. Gerçekten.
Oh, thank you.
Türk, Türkiye'de nerede yaşıyorsun?
Bursa. Biliyor musun?
Bursa. Bilmiyorum.
It's near Istanbul.
Oh. İstanbul'a hiç gittin mi?
E, I was born in Istanbul.
Oh. Um,
Sen nereden öğrendin Türkçe?
e, online'da ders çalıştım. Kişisel bir öğretmenim vardı.
Oh. Peki neden öğrendin?
Um, Luna Park'ta çalışıyorum ve farklı yabancılarla çalışıyorum ve e, farklı diller öğrenmeyi çok seviyorum.
Oh, oh, so cute.
Estağfurullah. Estağfurullah.
<laughs> You, you're really good at this. I'm jealous of you.
Ee, İstanbul'da küçük bir bayrağı e, satın aldım.
Bayağı.
Hı hı. Ee, çok e, iyi bir deneyim yaşadım ama e, İstanbul'da çok kalabalıktı,
Aa, öyle.
değil mi?
Evet.
Ee, sorum var. En, en sevdiğin yemek hangisi?
What? Turkish food?
Tabii ki, tabii ki.
Have to think.
Yeah, I'm not sure.
Kebap, um, İskender, maydanoz dürüm kebap benim ilk aşkım.
I love that too. Oh my. Marco. Evet, maydanoz dürüm.
Oh.
Oh, that's our favorite too.
<laughs> Mükemmel, mükemmel. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim.
Me too. Ben teşekkür ederim.
Bye bye. Nasıl gidiyor kankalar?
Hello.
Ne?
Wow.
Ne söyledin?
Wow. Actually, wow. What is this?
Şaka yapmıyorum.
How did you learn Turkish?
Biraz Türkçe biliyorum.
No?
Online'da ders çalıştım. Türk kültürünü çok seviyorum. Türk Türk yemeği çok lezzetli.
Okay, that's yes.
Ama Türkçe...
Yeah.
Ee, ilk hangi Türk yemeğini yedin?
Uuu, ilk um, evimde lahmacun pişirdim.
Of.
Çok lezzetliydi.
Aa.
Oh, mükemmel.
Oh oh. Mis.
Mükemmel. Evet.
Bizim için de İngilizce çok zor. Ben e, ben İngilizce kursuna gidiyorum.
Seni çok seviyorum şu an.
Aa, gerçekten.
B bir seviyesindeyim ve çok zor. It's very hard to me.
Aa,
Yes.
İngilizcenin hangi seviyen var?
A one, A two, B one, B two, C one, C two, M, I am B one now.
Oo, tebrikler.
Teşekkür ederim. <laughs> Thank you.
Seni destekliyorum. Mükemmel. Instagram? Evet, eee, yazıyorum. Benim adım Ben. Ben Ben.
Ben. Wow, ben means ben. Me.
Evet.
<laughs> You know?
E, Biliyorum, evet.
You know this? Ben Turkish means me, me, ben. Ben seni sevmek. Like this. Ben. Ben.
I love you.
O yüzden Türkçe benim için mükemmel bir dildir. Değil mi?
Aa, bu, bunu duymak çok güzel. So, ben. See you later.
Bye bye.
Then. Bye bye.
Kendine iyi bak. Bye bye.
Sen de kendine iyi bak, cici bak.
Hi.
Hello.
How are you?
Fine. What about you?
Good. Why are you?
Why is you looking like that?
I don't know. I'm not doing anything. <laughs> Where Where are you from?
Turkey.
Turkey. Güzel. Kıvırcık saçların var. Çok güzel.
Ne oluyor be?
Hello.
Hello.
How are you?
I'm good. You?
I'm good. Her şey yolunda mı?
Yolunda. Türk müsün?
Yok yok, Amerikalıyım.
Nasıl Türkçe <laughs> bu kadar iyi konuşuyorsun?
<laughs> Farklı diller pratik yapmayı çok seviyorum, bayılıyorum. Ama Türkçem biraz kötü.
No, your accent is so good.
Valla mı?
<laughs> Evet.
Yalan söylüyorsun.
Hayır.
<laughs> Ne? Oh, London. London seviyorsun.
Yes.
Aa, gittin mi?
Bye bye. It's London. Yes.
Aa, ben de. Ben de. London'a uçtum, sonra İstanbul'a gittim.
İstanbul'u sevdin mi?
Um, şöyle böyle. İstanbul çok kalabalıktı.
Evet.
Değil mi? Nerede yaşıyorsun?
Ben İzmir'deyim.
Nerede?
İzmir.
İzmir. İzmir mi yoksa İstanbul mu tercih ediyorsun?
İzmir.
İzmir. Hmm.
İzmir İstanbul kadar kalabalık değil.
Aa, tamam. En sevdiğin yemek hangisi?
Hmm, döner.
Döner. Ben de. Amerika'da bahşiş vermen gerekiyor ama Türkiye'de bahşiş yok. Çok seviyorum.
Ama Türkiye biraz sanki daha pahalı.
Aa, doğru. Ayr ayran seviyor musun?
Evet, çok pahalı. Evet. Sen?
Hmm. Evet. Evet, çok seviyorum. Sanırım birçok çay içiyorsun.
Evet.
Hmm.
Çay, evet.
Yazda mı?
Her zaman.
Aa. <laughs> Senin adın ne?
Damla.
Damla. Benim adım Ben. Ben Ben. Türkler için hatırlamak çok çok kolay. Ama benim tam adım Benjamin. Eğer e, biraz İngilizce benimle pratik yapmak istiyorsan sonra neden olmasın? Kolay gelsin.
Sana da.
Bye bye.
Hello.
Hey bro.
What is your name?
My name is Ben.
My name is Kurt.
Your name is what? Sorry.
Kurt.
Kut?
Okay.
Türkçe.
No Turkish. I am from America.
Sen Amerikalı mısın?
What?
Amerikalı mısın? <laughs>
Evet.
So, ben Türk'üm, sen Amerikalısın. Hmm, güzel.
Evet. Evet.
<laughs>
Hi.
Merhaba kankalar.
Aa,
<laughs> Ben Amerikalıyım ama biraz Türkçe biliyorum. Ara sıra. Efendim?
Nereden biliyorsun?
Ee, biraz Türkçe ders çalıştım online, online'da. Evet.
Annen, baban herhangi biri mi Türk? O yüzden mi öğrendin?
Ailem Türk yok. Ailemde. Luna Park'ta Türklerle çalıştım.
Aa, Türkiye'de mi yoksa baş yani oralarda Türklerle mi çalıştın?
Ee, Amerika'da.
Hı, Amerika'da Türklerle. Vay. Türkler hakkında ne düşünüyorsun?
Türkiye'nin en güzel kadınları var.
Teşekkür ederiz.
Amerika'dan sevgilerimi gönderiyorum.
Biz de Türkiye'den.
Hello.
So good.
Ne haber? Her şey yolunda mı?
Lan Türk müsün?
Hayır.
Türkçe biliyorsun, çok iyi.
Yok yok.
Tatlısın. Nerelisin?
Ben Amerikalıyım. Buna, buna bir bak. Defterimde Türk bir bayrağım var.
İşte budur ya. Çok
Ve e, lira.
Budur.
Çok iyi, çok iyi. Ne zaman geldin Türkiye'ye?
Um, Nisan'da üç haftadır Büyükçekmece'de yaşadım.
Hala burada mısın? Şu an Amerika'dasın.
Evet. Şimdi.
İyi, çok iyi Türkçen.
<laughs> Teşekkür ederim. Eyvallah. Eyvallah.
Görüşürüz.
Okey. Güle güle. Hangi tak e, futbol takımı destekliyorsunuz?
Ben Galatasaray, o Trabzonspor.
Aa,
Sen?
Hmm, Galatasaray. Ben de.
Oo.
Kanka abi. Güzel.
Çok iyi.
So I decided to take a leap of faith and just practice some of my Turkish with the Turks. And it actually wasn't that bad. I had a really good time. Um, I guess one takeaway from this video, or I guess the moral of the story, is that you shouldn't let other people's opinions have an effect on you. If I just stopped studying after going to the Turkish restaurant, or I listened to the guy in the airport, I would have never had those interactions with those people, or I would prevent myself from having meaningful connections with foreigners. So whether you're an athlete, uh, artist, an engineer, you know, a scientist, whatever, you should not let other people's opinions influence you uh, if you are truly passionate about what you do. And I am. So um, if you enjoyed the video, like, subscribe. Um, I appreciate all the support, all the comments, and I will see you guys later.